Dostlarım, herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Coinpedia arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım, site 2 gün öncesinde çıktı ve şu anda dediğim gibi aktif bir şekilde çalışıyor. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Yani Telegram botu üzerinden çalışıyor. Onu dile getireyim. Sonrasında dediğim gibi linke tıkladığınız zaman burada başlat kısmına basacaksınız. Ondan sonrasında otomatikman zaten sizlerden dil seçeneği istiyor. Buradan İngilizce olarak seçebilirsiniz. Sonrasında bu şekilde zaten siteye kayıt olmuş olacaksınız otomatikman. Sonrasında bu sitenin amacı şu şekilde. Mesela örnek veriyorum. Siz siteye 500 tronluk bir yatırım yaptınız. Bunun günde %5'lik kısmını 30 gün boyunca çekme hakkına sahipsiniz. Zaten ortalama bir 20 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Ben de zaten şu anda siteye 160 tronluk bir yatırım yaptım dostlarım. Buradan depozit kısmına bastığınız zaman da detaylı bir şekilde burada görüntüleyebilirsiniz. Sonrasında dediğim gibi burada sizlerin TRX adresiniz çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten dediğim gibi otomatikman TRX adresleri burada çıkıyor. Ondan sonrasında isterseniz history kısmına bastığınız zaman da yatırım işlemlerinizi burada görüntüleyebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi zaten şu anda 160 tronluk bir yatırım yaptım. Sonrasında para çekme işlemi ise şu şekilde. Yani zaten minimum çekim tutarı 20 tron. Onu dile getireyim. Ve bu arada zaten yatırım yapan herkese de örnek veriyorum 100 tronluk bir yatırım yaptınız. Site sizlere ücretsiz bir şekilde de 25 tron hediye verecekler. Ama tabii ki sitenin Telegram grubuna katılmanız gerekiyor. Ve oradan SS attığınız zaman, yani ekran fotoğrafını attığınız zaman dediğim gibi sizlere ücretsiz bir şekilde 25 tron hediye edecekler. Sonrasında buradan withdraw kısmına bastığınız zaman da dediğim gibi zaten minimum çekim tutarı 20 tron ve sonrasında buraya miktar kısmına da artık 20 trona ulaştığınız zaman gireceksiniz ve otomatikman de zaten dediğim gibi hesabınıza aktarılacak. Sonrasında buradan My Team kısmına bastığınız zaman da görmüş olduğunuz gibi burada 3 seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %6 oranında, ikinci seviye referansınızdan %3 ve üçüncü seviye referansınızdan da %1'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve sonrasında burada Reinvest kısmı var dostlarım. Yani buraya tıkladığınız zaman da görmüş olduğunuz gibi minimum yatırım ve minimum çekim işlemini görüntüleyebiliyorsunuz.
Sonrasında burada All Payment kısmı var. Buraya bastığınız zaman da Join Now kısmına basıyorsunuz. Sonrasında siteyle ilgili yani mesela kimler yatırım yapmış, ne kadarlık bir yatırım yapmış. Burada dediğim gibi detaylı bir şekilde de inceleyebiliyorsunuz. Yani gayet basit bir sistem. O yüzden de bir an önce kayıt olmanızda fayda var. Çünkü ben sitenin uzun vadeli gideceğine inanıyorum. Zaten dediğim gibi 160 tronlukta bir yatırım yaptım ve ilerleyen zamanlarda da sizlere ödeme kanıtını detaylı bir şekilde göstereceğim. Başka da yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. Dostlarım bir de şunu söylemem gerekiyor. Mesela dediğim gibi siz mesela yatırım yaptığınız o depozito adresini bir seferlik olmak kaydıyla kullanabiliyorsunuz. Ondan sonrasında ikinci yatırımda ise tekrardan bir TRX adresi istemeniz gerekiyor. Onu da dediğim gibi gruptan konuşabilirsiniz ve bu şekilde de ikinci yatırım işlemlerinizi de tamamlayacaksınız. Sonrasında buradan help kısmına bastığınız zaman da yani dediğim gibi zaten siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan takip edebiliyorsunuz. Ve Telegram gruplarının da adresini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bonus talebinde bulunmak için tabii ki şöyle bir şey var. Sadece yatırım yapanlar bu bonustan faydalanabiliyor. O yüzden de yatırım yapan arkadaşlar gruplara katılabilir ve oradan bonuslarını isteyebilirler. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.